Nallıhan ilçesine bağlı on beş köyde yirmi dört çeşme, yedi yol, bir selektör ve iki okulun açılışı ile Nallıhan Sağlık Merkezi'nin temelinin atılışı merasimle yapılıyor. Bu merasimlerde hazır bulunmak üzere Ankara'dan Ankara Valisi Kemal Aygün, bazı mebuslar ve İçişleri Vekaleti Müsteşarı Nallıhan'a gelmişlerdir. O gün Nallıhan yedisinden yetmişine kadar tam bir bayram günü yaşamıştır. Yıllardır sudan mahrum olan köylüler açılan çeşmelerle bol suya kavuşmuşlar, yine yıllardır mahrumu oldukları yollardan büyük bir neşe ve sevinç içinde geçmişlerdir. Bu münasebetle Karaköy'e gelen heyet, köylünün de iştirakiyle büyük bir kafile halinde merasim mahallinde toplanıyor. İlk olarak Karaköy'de Yukarı Mahalle Çeşmesi açılmıştır. Bundan sonra açılışı yapılmakta olan Orta Mahalle Çeşmesi önüne geliniyor. Kocaeli Mebusu ve Demokrat Parti İl Müfettişi Saim Önhon Orta Mahalle Çeşmesi'ni açmıştır. Şimdi de sıra Karaköy'ün Aşağı Mahalle Çeşmesi'ne gelmiştir. Karaköy'ün Aşağı Mahalle Çeşmesi'nin açılışında bir köylü vatandaş konuşuyor. Köylünün yaptığı bu konuşmada suya karşı seneler senesi duyulan bir hasret hüznünün ve ondan sonra da kavuşuştan mütevellit büyük bir sevinç ve hayatiyetin en canlı ifadesine rastlanılmaktadır. Ankara Valisi Kemal Aygün, köylünün gösterdiği bu büyük hüsnü kabule karşı bir konuşma yapıyor. Onlarla hasbihalde bulunuyor. Bütün bunlar en tabii hakkınızdır ve daima yapılacaktır arkadaşlar. Bizim gönlümüz size her geldiğimiz zaman yeni yeni ihtiyaçlarınızı işitmekle sevinç dolmaktadır diyor. Kemal Aygün, Karaköy'de yapılan kısa bir istirahat esnasında da köylüyle hasbihallerine devam etmektedir.
İşte bu yolda Doğandere köyünündür. Yalnız yol değil, burada da çeşmeler ve su tesisleri açılıyor. Şimdi Nallıhan ilçesinde sağlık merkezinin temel atma merasimi yapılmaktadır. yüz yetmiş bin liraya mal olacak olan otuz altı yataklı bu müstakbel sağlık evinin temelinde kurbanlar kesiliyor. Başta vali olmak üzere muhtelif hatiplerin sağlık merkezinin ehemmiyeti üzerindeki konuşmalarından sonra ilk harcı Ankara Valisi Kemal Aygün ve mebuslar temele koyuyor. Bundan sonra da Nallıhan'ın muhtelif köylerine gidilerek yine muhtelif çeşmelerin açılışı devam etmiştir. Bu arada Köstebek köyüne de gidilmiştir. Ankara vilayetinin devamlı ve gayretli çalışması sayesinde diğer bütün ilçelerde olduğu gibi Nallıhan'da bu devamlı imar hamleleriyle bugün tam manasıyla mamur ve modern bir kaza merkezi haline gelmektedir. Bu ilerleme aynı gün Vali Kemal Aygün'ün yaptığı bir konuşmasının şu cümlesinde tam ifadesini bulmaktadır. Arkadaşlar, işte bütün bu yapılanlar ve arzularınız Türk köylüsünün medeniyet yolunda hızla yürümekte olduğunu göstermektedir. Biz bunu görmekle çalışma şevkimiz, çalışma gayretimiz artmakta ve buna muvazi olarak da sizin ihtiyaçlarınız genişlemektedir. Bu, medeniyetin köye girdiğine en sevindirici bir delildir. Misafirler akşamın geç saatlerinde Nallıhan'dan ayrılıyorlar.